Gümrük ve Ticaret Eski Bakanımız, AK Parti Malatya Milletvekilimiz Sayın Bülent Tüfekçi Beyefendi ve Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Selahattin Gürkan Beyefendi şu anda alana teşrif buyurmuşlardır. Kendilerine hoş geldiniz, şerefler verdiniz diyoruz. Kıymetli hemşehrilerimiz, ilginize, alakanıza, teveccühünüze bir kez daha teşekkürlerimizi ifade ediyoruz. Birazdan film gösterimine geçeceğiz.
Şu anda öyle görüyorum ki Malatya her zaman, her zaman birlik, beraberlik ve devletimizin yanındadır. Görüşleri ne olursa olsun, fikirleri, düşünceleri ne olursa olsun ama böyle bir konuda yumruk oldukları için ben bütün Malatyalı hemşehrilerime teşekkür ediyorum. Allah hepsinden razı olsun diyorum.
Doğanşehir Belediye Başkanı Akif. Bütün buradaki meclis arkadaşlarıma başarılar diliyorum. Bir asıl sizlere başarılar diliyorum. Allah yardımcı olsun. Teşekkür ederim. Ben teşekkür ederim.
Allah yardımcı. Allah yardımcı. Nerede oturuyorsun sen?
Bundan beş sene önce ben de belediye aldım. Adamın makam arabası icralı. Makam arabası icralı, bırak malvarları hepsi icralı.
Artık yarın artık bugündür dedik. Direnme vakti değil, diriliş vakti dedik.
Bir diriliş var. Beraberlik içinde inşallah Doğanşehir'imizin hem yollar bakımından hem de su, kanalizasyon bakımından inşallah başkanıma, bütün bürokrat arkadaşlara güveniyorum. İnşallah bizi burada Doğanşehir'de mahcup etmeyeceklerdir. Biz de elimizden geldiği kadar kendileri desteği, gücümüz yettiği kadar maddi manevi desteği bunları da burada kararlaştırıyoruz. Allah başkanımızdan razı olsun diyorum. İnşallah önümüz aydınlık olur inşallah.
Buraya teşrif eden değerli sinema severler, hepinize hoş geldiniz diyorum. İyi seyirler diliyorum ve Babalar Günümüzü kutluyorum. Bugünün anısına esasında Doğanşehir'in babası olan ve Malatya'mızın da mezarı iftiharı olan Vahap Küçük Bey'i Kaybettik. Bir ulu çınarı kaybettik. Doğanşehir'in babasını kaybettik. Malatya'nın hayırseverini kaybettik. Ülkemize hayırsever abideleri oluşturacak çocukları yetiştiren Vahap Küçük'ü kaybettik. Allah gani gani rahmet etsin. Mekanını cennet etsin. İki cihanda yüzünü aziz eylesin. Kabrini cennet bahçelerinde bir bahçe eylesin. Kendileri bir ömrün adanmışlığının en güzel örneğini verdi. Ve o ömür Doğanşehir'in ve Doğanşehir'deki yaşayan insanların hizmetine adanmış bir ömürdü. Her lafının başında Doğanşehir, her sözünün başında Doğanşehir'in insanı, her ifadesinde Doğanşehir'e şu hizmetleri getirelim. Bir taraftan devletin hizmetlerini oraya aktarma noktasında bizlerle, milletvekillerimizle, hükümetimizle büyük istişare içerisine giderken diğer taraftan da ailesinin hayratı olarak da orada eğitim kurumları, sağlık kurumları, yurtlar ve güzel hizmetler yaptılar. Ben tekrar Babalar Günü olması hasebiyle tüm babalar adına Doğanşehir'in babası, memleketin hayır abidesi olan Vahap Küçük'ü rahmetle, minnetle, şükranla yad ederken ben inanıyorum ki onun geride bıraktıkları evlatları da Vahap Küçük'ün yerini aratmayacaklar. Doğanşehir'imize, Malatya'mıza ve ülkemizin değişik yerlerine hizmete devam edeceklerdir diye düşünüyorum. Ben bugünün anısına buraya arabasında sinema izlemeye gelen tüm sinema severlere şu ifadeyi kullanmak istiyorum. Esasında yaşadığımız dünya bir sinemadır. Yaşadığımız hayat da bir filmdir. Eğer dünyayı bir sinema, yaşadığımız hayatı da bir film olarak değerlendirirsek ve hayat filmi olarak adlandırırsak, önemli olan dünya sinemasında oynadığımız hayat filmindeki rollerimizin güzel olmasını temenni ediyorum. Vahap Küçük de dünya sinemasında oynadığı hayat filminde hep güzel roller oynadı. Bizleri ekranları başında izleyen tüm hemşerilerime ve arabasıyla buraya gelen ve biraz sonra yedinci Koğuş'taki Mucize filmini seyretmek isteyen tüm sinema severlere, anne ve babalarımıza hürmette kusur etmeyelim diyor.
Ve onlara sağlıklarında bir öf bile demeyelim. Çünkü cennet anaların ayağı altındadır ve baba ve anne duası evlatların önünü açacaktır. Onları evlerinde yalnız bırakmayalım ve onları kimsesiz, sessiz bırakmayalım diyorum. Tekrar tüm hemşerilerimin Babalar Günü'nü kutluyorum. Sizlere iyi seyirler, hayırlı akşamlar diliyorum. Allah'a emanet olun diyorum.
Malatya Büyükşehir Belediye Başkanlığımızın özellikle tüm dünyada etkisi altına alan koronavirüs nedeniyle evlerine kapanan vatandaşlarımızı, sinema severlerimizin sinemadan uzaklaşmaları nedeniyle böyle güzel bir etkinliğe ev sahipliği yaptığı için, moral organizasyonu yaptığı için kendilerine başta Selahattin Gürkan olmak üzere bütün ekibe teşekkür ediyorum. Yine yarın Babalar Günü, böyle bir anlamlı günde özellikle baba temasını da içeren güzel bir filmi sizlerle buluşturdukları için ayrıca teşekkür ederim. Baba demişken gerçekten herkesin babası kendisi için çok çok değerli. Ahirete intikal eden bütün babalarımıza Cenab-ı Allah'tan rahmet diliyorum. Hayatta olan babalarımıza uzun ömürler diliyoruz. Sağlıklı ömürler diliyoruz. Malatya'mızın babası diye nitelendirdiğimiz, Doğanşehir'in babası diye nitelendirdiğimiz Doğanşehir Belediye Başkanımız Vahap Küçük'ü bildiğiniz gibi kaybettik. Onun anısına düzenlenmesi ayrıca bizleri duygulandırdı. Bunun için de başkanımıza ve ekibine ayrıca teşekkür ediyorum. Çünkü Vahap Küçük ağabeyimiz sadece Doğanşehir'in belediye başkanı değildi. Aynı zamanda Malatya'nın ve Türkiye'nin hem önemli bir iş adamı, aynı zamanda önemli bir hayırseveriydi. Mazlumların, fakirlerin, fukaraların hep yanında oldu ve hep onların duasını aldı. Dolayısıyla unutmaması başkanımızın ve bu etkinlikte ona da yer vermesi gerçekten kadir şinaslığının bir göstergesi. Malatya onu unutmayacak, unutmayacak, Doğanşehir unutmayacak. Ben inanıyorum ki sizler de unutmayacaksınız. Sinema bizim hayatımızın her safhasında şu veya bu şekilde var, var olmaya da devam edecek. Hayat esasında bir film ve bu karakterler hayatın içerisinden çıkarsa bir anlam ifade ediyor. Yedinci koğuştaki karakterler de esasında hayatımızın içerisinden çıkmış karakterler. Ben hepinize iyi seyirler, keyifli seyirler diliyorum.
Türkiye'de idam cezası en son bin dokuz yüz seksen dört yılında uygulanmıştı.
Özbekistan vatandaşı Rüstem Kasımov, rakibi İngiliz Michael Adams'ı yenerek dünya satranç şampiyonu oldu.
Buyurun. Buyurun efendim. Buyurun efendim.
Yani Şeyleri ver.
Al çağlarım.
Çok teşekkürler, sağ olun.